Selamünaleyküm. Anacığım ne yapıyorsun? Hangi tüpçü gelmemiş mi daha?
Girmeyin abi.
He? Neden?
Anca gelecek.
Nerede o tüpçü? Tüpçü orada mı?
Aha ya.
Tüpçü!
Tüpçü.
Ula tüpçü!
Bir saat, 1,5 saat sonra gelecek tüpte de.
Dur bakayım beraber soralım.
Burcu Hanım'ın arkasında oturuyor.
Ne? Ulucağımın arkası. Tüpçü! Yok mu tüpçü? Safiye ablanın tüpü gelmedi mi lan?
Buyur.
Safiye ablanın tüpünden yok mu?
Vallahi onu bilmiyorum ben. İfakası Küçük tüp mü, büyük bir tüp mü istiyor?
Tüpçü bir saat, 1,5 saat sonra gelecek dedi.
Bilmiyorum ne istiyor. Ben onu...
Hangi tüpten istiyor?
Küçük mü istiyorsun, büyük mü istiyorsun?
İşte oraya koydum tüpe.
Gel bakalım. Gel gel.
Ben hangi tüpü istiyor bilmiyorum.
Biraz geri gel abicim, geri gel.
Bismillah.
Bir yaklaşmayın arkadaşlar. Yaklaşmayın. Abi çıkın abi.
Abi ben sakatım abi.
Tüpçü. Tüpçü güzeli. Safiye ablanın tüpünden yok mu?
Abi dur abi.
Sen bunu bir sandalye ver şurada otur.
Çok dibe biliyor.
Betonun üstüne oturmuş orada.
Görmedim. Demin gelmişti o.
Bir saat orada bekleyecek, sen tüp gelene kadar şu tüpçü de ara da.
Ama gitti.
Ara hemen getirsin. Otur bakayım şuraya şöyle. Şöyle mis gibi. Otur şuraya. Oldum Safiye ablam şimdi. Hadi Allah'a emanet. Tayyip Erdoğan'ın sana selam var.
Aleykümselam.
Anladın mı? Cumhurbaşkanımızın. Hadi Allah'a emanet ol. Allah'a ısmarladık.